Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Toro haritasında solo bir şekilde. Arkadaşlar bu sefer düzgün bir şekilde kaplayacağım şöyle. Ee, aa, çok fazla almışım. Neyse bir tane kazma alabilirdik de. Şu yatağı bir kaplayıp yan tarafta, yan taraf boş, diğer taraftan geliyor arkadaşlar. Hemen bir kazma, o kazmaya da yetti lan. Baltaya bile yetti ha. <laughs> Süper abi, hemen şöyle hızlı hareketlerle. Bu arkadaş nerede? Hala gelmedi. Base'inde. Süper. Çok tatlı başladık. Rushlanmadı. Güzel kapladık. Her şeyimizi aldık abi. Kılıcım bile var. Şöyle gidelim oraya doğru. Kardeşim selamın. Aa, senin zırhın mı var lan? <laughs> O ne lan öyle zırh gibi bir şey gördüm resmen. Abi kulak veriyorum. Ee, çıktı. <laughs> Diska. Bu neydi şimdi ya? Biz ne yaşadık arkadaşlar ya? Herif oyundan çıktı. Şimdi bomba alıyorsun, blok alıyorsun. Abi ortaya gidip peki sizce obsiden olmuyoruz mu? Ama ortaya gidersek de işte orta sekiz tane çıkıyor muydu? Abi ben bir güvenli oynamak istiyorum bugün. Neden bilmiyorum ama diğer tarafta bana gelmiyor. Tamam. Komşumda çok erken bitirmemin avantajını kullanarak ortaya gidip arkadaşlar obsiden olmaya çalışacağım. Şu güvenli bir oyun oynayalım. Win'e oynayalım. Yani win almasak da önemli değil de en azından biz elimizden geleni yapalım demek istiyor. Hop şuradan atlayalım. Şimdi burada sekiz tane çıkıyor muydu? Bu harita hiç... Ah tamam, artık çıkar. Orta hiç bilmiyordum ama artık çıkacağına eminim. Ortalığa çok fazla bloğumuzu koymayalım ki arkadaşlar. Aa buraya işte şu gelmiş burayı toplamış falan diye düşünmesinler. Yani anlıyorlar. Biz de öyle anlıyoruz ya, bakıyoruz. Aa diyoruz bu gelmiş, hemen Sherlock Holmes'lük yapıyoruz. altı. Şimdi alttan millet yazışıyor, birbirine atak yapıyor. Çok fazla kişi kırma. Sadece benim komşum. Tamam abi artık bana kimse gelmez diye umut ediyorum. Yani şu, aa bloğumu koymayacağım dedim, koydum. Hemen dönüyorum. Hızlıca dönüyorum. Kaplıyorum. Ondan sonra sağ sol bitiriyoruz. Şu beyazlı sanki bir bana gelecek gibi abi. Bir niyet etti ama onun komşusu ona gelmiyor mu? Vallahi beyazlı bizim ortak şeye geliyor. Elmasa geliyor. Burada bilmiyorum yani çapraza saldıran var mı ya? Bu bizim komşu gelecek abi. Yavaş yol yapıyor. Tamam, o gelene kadar biz hallederiz. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Abi zırh olabiliyor muyum? Artan da bir tane T N T al. Abi zırh ol. T N T al. Tamam mı? Çabuk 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 çabuk. Hadi bak, gözünün önünde obsiden yapacağım arkadaş, onun gözünün önünde. <laughs> Yalnız gözünün önünde yapamadım. Gitti içeriye abi. Süper. Tık tık. Oo harika işte bu. Yalnız bir sürü tahta vardı. Ha, tahtalar burada. Arkadaşlar şuradan ben yine de kaplayayım da görünmesin abi arkadaşlar. Ne gerek var değil mi? Kendimizi açık etmeye de gerek yok. O cesur şekilde açık etseydik neyse de şimdi artık geçti o tren. <laughs> Kıvırıyoruz abi. Şöyle yapalım. Bir bomba daha alıyorum. T N T. Bomba. Blok. Abi bir bomba daha alınır ha. Ben size bir şey diyeyim, bir bomba daha alınır. Harbi diyorum alınır. Aldık. Bir tane daha blok aldık hatta. Zırh dolmuşuz. Harika. Harikulade başlamadık mı arkadaşlar ya?
Şahane değil mi?
Şimdi yan taraf bana bir mail etti diye. Yalnız ortadan bana gelenler olabilir. Yan taraf bana mail etti diye yan tarafa gideceğim arkadaşlar be. Aynı elmastayız abi. Bugün bak gelmez, yarın sorun çıkarır. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bugün böyle... <gasps> Hayır hayır. Oh son anda. Orada oraya blok konmayacak diye korktum yanında. Hop selam kardeşim. Kardeşim geliyorsun. Arkadaşlar buna çok ilginç bir şey yapacağım. Abi sen içeriden çıkma kardeşim be.
Sen kimsin lan?
Abi diğeri de geliyor.
Aa yine. Ha hay hop hadi. Nope. Yine knockback'i alınca düştük. Patlattım lan orayı. Tamam arkadaşlar, iki tane bombamı zaten harcamıştım. Biri de kaldı. Ona yandan gelen çocuk tehlikeli gibi göründü gözüme. Niye bilmiyorum abi. Tamam şu üçe şu dörde. Harika. Bir tane kılıç almadan gitmeyelim bence. Abi tahta kılıçla olmaz yani. Hop bir tane daha hop bir tane hop işte bu. Şimdi ortadan biri bana geliyor gibi hissediyorum. Hemen bakıyorum.
Yok oğlum öyle bir şey.
Yok abi. Yani her an gelecekler gibi arkadaşlar. O taraftaki arkadaş. Aa beyazlı. Beyaz doğru arada kaldı. Aga be. Hop. Ee, şimdi sen nane yemedin mi? Hmm.
Al sana bombe.
Hop arkasına hadi. Hadi. O kadar da değil değil mi ya? Yok. Onu yapaydım zaten burada videoyu bırakıp gitmek gerekirdi. Arkadaşlar çok fazla demir çıktığı için herif bomba stoku yapmış. Stoku. <laughs> Stoğu yapmış. Şöyle biz bombalamıyoruz şu an. Abi de öyle bir bombalar ki ben fizara uçuyorum görüyorsunuz. Ben millete bomba atıyorum abi. Hayır kımıldamıyorum yerimden falan oluyor millet. Bir tane daha bomba alabildin mi lan? Terbiyesiz. Sen bittin oğlum. Sen şimdi naneyi harbi yedin. Aslında var ya hiç uğraşmaya gerek yok. Aynen. Dur abi. Burada daha bir tane daha vardı alt şey. Elmas bu almış ya. At kardeşim. Hop. Ee bombası yok bunun. Var mı lan? Var. Aha ya, yanlış yere attı. Aha yanlış yere attı. Aha. Aha. Dönüm noktası. Arkasına geçtim ben. Vallahi geçtim. Billahi geçtim orada be. <laughs> Kardeşim o pikle mi oynuyorsunuz? Gözünü seveyim ya. Oo bitti bitti bitti. İki saattir bitti değil. <laughs> Ya herif oynayabilsem zoruma gitmeyecek ya. Ho hop. Kardeşim bomba böyle atılıyor. Düşmedi. Şansa bak. Bala bak. Öne doğru gitti. Abi burayı daha önce mi patlattıydı? Hop şöyle geçtim. Bombayı at. Hop. Bombasına yumruk atacağım. Aa! Bir tane daha. Hop. Hop. Bir. iki. Üç. Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
<laughs> Yes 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 yes. İşte bu. İşte bu. Demir kılıç. Bundan bundan. Ne varsa ne varsa ver. Allah ne verdiyse ver. Şimdi. Ee, kardeşim. Kırıyorlar seni haberin olsun. Hop. Ha aynen aynen. Yap yap yap. Yap yap. <laughs> Yes. Bak bak terbiyesizlik yapma kardeşim. Elendikten sonra hakaretler falan bomba atmalar. <laughs> Ben de yapıyorum onu, şaka yapıyorum bu arada.
O ne lan?
Kardeşim. Biz dostça geçinebilirdik seninle ama sen düşmanlığı tercih ettin ulan. Hatta bir tane de yola koyayım kardeşim.
Ulan o boost alır ha. Bak ben biliyorum abi. Ben biliyorum, yemin ederim bak. <laughs> Herif boost aldı ya. Benim bıraktığım T N T'de boost aldı. Herif bana vurdu o sayede ya. Ay Allah'ım. Muhteşem taktisyen A D Ş I C M I dude. Allah'ım ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Şu üç al şunu. Tamam abi sakin. Allah'tan diğer taraftan kafamız rahat. Ya bu arkadaş sıkıntı yaratamaz arkadaşlar. Bak büyük konuşmayayım. Yani herif bak gördüğünüz gibi ping farkı olduğu zaman nasıl vuracağını nasıl edeceğini bilemiyorsun. Bu çıkar bomba atarsa bunun bombasına da yumruk atacağım. Yeter be. Ama görebilirsem tabii herifin attığını bir şey. Bir şey attığını göremezsem nane yeme challenge. Hop. Tamam. Kardeşim e, benim base orada aslında. Görüşürüz. Bana giderse dönerim abi. Bana giderse dönerim çünkü çok mantıksız yaparım. Onun base'in oradayız. Kardeşim atlaman lazım. Hah atlamıyor da geliyor da. Kardeşim tam benim istediğim kafada ya. Canını yediğim. Baba atladı ha atladı aferin. En mantıklısı yaptın kardeşim. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika abi. Bana ne? Koruma geliştireceğim. Sharpness geliştireceğim abi. Ne? Bana kırmızı birazdan beni kıracak. Bunlar deminki gördüklerim malzeme. Oha. Ulan çok da değilmiş. Şöyle. Arkadaşlar bir tane de trap geliştireyim de. Tamam bir tane de hızlı kırma geliştiremedim. Şunu üç al. Üçle hemen zıplayacağım, gelmiş olacak çünkü. Aha. Kırmızı buna geldi sandım da gelmemiş. Yeşilin kendisiymiş. Abi trap de aldık. Kardeşim sen zorluyorsun ha. Hop. Hop bu sefer bu sefer seni boostlamayacak. Sen kırıldın mı?
Nope.
Lan senin base'in nerede? Aa bura bile değilmiş. Abi tamam yolu da kırdım gene. Gene intihar edecek. Atlayacak. En mantıklısını yaparsın. Oğlum sen niye bomba almıyorsun lan? O kadar ucuz. İnanılmaz. İki tane T N T var arkadaşlar hala. Hala gelmeye çalışıyor enteresan şekilde. Ben T N T'mi harcamam da buna. Bundan sonra Blue'yu kırarım bitiririm abi.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Hala gelmeye çalışıyor mu cidden? Abi bakacağım, ona göre hareket edeceğim. Bana gidiyor. At malzemeleri atla. Çünkü daha uzağız, bayağı uzağız. Şunları da al. Geç kalmış olur muyum bilmiyorum. At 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 at. Geç kalmayız, geç kalmayız. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Biz bayağı uzaktayız. Tamam abi gidemez bize. İnşallah tabii, inşallah. <laughs> Pink yemişiz biz. Ee, tamam. Base'imdeyim. Hatta uf demir kılıç, bomba. Gerisine blok. Şunu üç al. Harika. Ee, şunu ver. Şunu ver, bir bomba daha. Bomba daha. Tamam. Gelsin. Gelsin. Gönder düşman gelsin. Öyle miydi lan? Şimdi mavi de o tarafta olduğunu gördük. Mavi de bayağı pasif ama obsid... Lan ben bir de obsidyenim değil mi? Oo, herif. Şimdi bu arkadaş nerede? Bir tane daha koruma geliştirecek var mı? Yok abi. Ortaya mı gittin lan? Yo geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Selam.
Hop. Cip cirip. Ci. Bir tane bomba at. <laughs> Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. üç ya. Bir tane daha olsa koruma iki yapacağız ya. Yok mu şurada? Varmış. Vallahi varmış. Yes. Nasıl yani? E tamam. Lan onu almamış mıyım ha? Arkadaşlar korumaya geliştireceğim. Orada şeydekileri alamadım farkındayım. Şu şuradakileri. Yeter ya zaten bu kadar şey. Yok artık yani. Şunu da yedek olarak at. Abi gidiyorum. Mavi zaten bunun komşusuydu. Ama mavi, mavi mi işte kırmızı. Niye böyle renkleri karıştırıyorum bazen anlamıyorum kendim de. Ama şu an bana çoktan gitti gibi hissediyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bu dakikada yorumunuzu yazın. Abi ne alaka falan deyin. <laughs> Ee, yani herifin şu saate kadar biz ikimiz birbirimize ulaşırken oyunda hiçbir vasfı olmaması beni ürkütüyor arkadaşlar. Asıl böyle herifler çünkü yani elmas zırh oluyor, obsidyen oluyor falan, ondan sonra uğraştır ya. Abi şuradan bir tane bir tane sharpness atayım. Tamam mı? Şöyle bir şey yapacağım bir de. Harika. Tamam abi. <laughs> Her şeyi harcadığım için şey kalmadı. Ee, arkadaşlar nasıl yapacağız? Allah. Şimdi şöyle bakıyorum etrafa. Her an kafama bomba yiyebilirim korkusuyla. İnşallah base'indedir. Oyunda bir de yani hani İtalya mı? Tamam. Ulan İtalya'da Avrupa şampiyonu oldu. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Grubumuzda bizi yendiler ilk. Ondan sonra herifler Avrupa şampiyonu. Hak ettiler sanki değil mi? Bayağı hırslı oynadılar. Şöyle bomba alalım. Ben zaten İtalya'yı tutuyordum aslında final için. Yani İngiltere'yi de İtalya'yı tutuyordum. Hangi finalde hangi takımı tutuyordunuz arkadaşlar? Destek tabii ki milli takımımız olsa tabii ki milli takımımız da. Oğlum particle çıkıyor, bomba geldi geçti sanıyorum yanımdan ya. Euro iki bin yirmi finalinde hangi takımı tuttunuz? Finalde bakın yanlış olmasın. Şöyle yapalım. Base'inde misin hala kardeş? Arkadaşlar bu çocuk ben aslında yoğum dedi resmen ya. Nerede lan? Abi kırmızıyı mırmızıyı da bitirmiş bak. Her an bomba gelebilir. Yeter bu kadar yanaştığım. Bir daha, bir daha üçe bombayı bombayı koymuyorum. Bir daha öyle saçma işlerle uğraşmıyorum. Yok üçe bombayı koyayım. Bu bombanın bana faydasını görmedim. Harbi diyorum sinirlerim çıldır, çıldıracağım şu an ya. <laughs> Neyse abi bu kaçıncı yani anladın mı? İnsan akıllanır biraz. Abi ortaya gidip ortadan gideceğim ya. Bir daha orayı dolanamam yani. Bir de herifin nerede olduğuna bakmış olacağım hem. <laughs> Herif yeniyormuş abi kendi hatalarından, oynayamamamdan dolayı. Aa ortadan tertemiz yol var. Ben niye bana en uzak olan base'i dönerek gidiyorum abi. Çok enteresan bir insanım. Ee, şimdi mavi abi lan hala mavi diyorum. Kırmızı oğlum kırmızı lan. Yani burada hala mavi diyorum ya. Abi bu sefer tamamen kendi armutluğumdan düştüm lan. Aha gördüm. Tamam herifi gördüm. Arkadaşlar bu son düşüştü. Çok özür diliyorum gerçekten. Ee, bir ortaya geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi diyorum bunu içtenlikle söylüyorum. Kaybetmeyi hak ettim abi. Bu kadar da hata yapmazsın yani. Yani çantada keklik maçı buraya da getirmezsin yani. Elmas zırh olmuş herif bu arada. Uzaktan öyle gördüm, emin değilim. Uzaktan elmas zırh olmuş gibi gördüm. Şuradan gitsem herife. Uzaktan bir elmas zırh e, kokusu aldım. Buradan gideceğim abi. Abi elmas zırh olmuş, ortayı da toplamış. Arkadaşlar bir fokus.
Fıtı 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 fıtı.
Yalnız gelmek üzereyiz de bloğum kalmadı ya. Nasıl yapacağız? Gene düşeceğim sandım Allah'ım.
Hadi. O taktik tutaydı. Bütün hatalarıma bedeldi. Ama tutmadı. Tutmadı mı? Tutmadı be. Abi tamam, herif güzel oynuyor. Yani obsiden olmuş olma ihtimali var. Ben elmas kazmamı bir alayım da. Hızlı kırmayı da geliştir abi bir tık daha. Elmas kazmanı da al. Yani şimdi başımıza bir sakatlık gelmesin. Yani herif bomba almamış, bunu anladım. Kardeş. Arkadaşlar bu obsiden oldu abi. Emin gibi bir şeyim. Bomba atacak. Aynen bombası var, gördük. Ee, zıpla. Bomba zıplaması yapacak. Biraz bir tık geri çıkalım. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim abi. Bak çok güzel bir şey deneyeceğim. Hah, çok güzel. Çok güzel yere zıpladın kardeşim. Mükemmelsin. Benim benim e, şeydeki versiyonum abi. Paralel evrendeki versiyonum çocuk gerçekten. Hemen bomba alıp yukarıya atabilir. Biraz hızlı. Tamam buraya geçtik ya, bundan sonrası sıkıntı değil. Şu altı elmanı ye. Hah, bloğum varmış. Vallahi yok sandıydım. Arkadaşlar T N T yağmuru. Tamam mı? Obsidyen mi değil mi bir onu anlayalım. T N T yağmuru da bir taneyle. Obsidyen de değil lan. Tamam. Kır kır kır. Aa, obsidyen de değil. E niye? Bir altı elman daha iyi. E niye obsidyen olmadın oğlum? Or lan iki buçuk saattir sen ne yapıyorsun lan? Deli ettin lan beni. Lan beni sen delirttin. Oha, oynayamıyormuş da çok. G G. Hah. Abi Yellow Get benim bu arada. Bak hay yazayım görün. Yellow Get. <laughs> Kill lideriyiz. Arkadaşlar çok tatlı oyundu. Ne kadar sürmüş bakalım. Abi gayet abi boşuna uzattık. Yani bu oyunu ben uzattım. Armutluğumdan uzattım bir de. Bilerek uzatsam diyeceğim ki hadi muhabbet tatlıydı uzattık veya oyunun tadını çıkar, öyle de değil. Yani armutluğumdan uzadı. <laughs> Yapacak bir şey yok ama. Win aldık mı aldık, garanti aldık abi. Çok tatlı bir oyundu. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşçakalın.